Arkadaşlar, bugün gelincik balığı nasıl temizlenir? Başlayarak uygulamalı şekilde anlatacağım. Şu temizlenmiş hali. Gelincik balığının derisinin yüzülmesi gerekiyor. Derisinin çıkarılması gerekiyor. Ve dış kısmındaki dikenlerin alınması gerekiyor. Şimdi size nasıl alınacağı ile ilgili uygulama olarak göstereceğim. İlk önce gelincik balığının kafası gövdesinden ayrılır. Daha sonra orta kısmını, derisi çok kalın olduğu için bıçak yardımıyla orta kısmı kesilir. Ve bu kısmı temizlememiz gerekir. Daha sonra üst kısmından derisini hafifçe çiziyoruz. Ve buradan tutabileceğimiz bir yer oluşturmaya çalışıyoruz. Elinizle de çekebilirsiniz ama kerpeten veya pense yardımıyla daha rahat soyabilirsiniz. Aynı şekilde diğer yüzünü de temizlememiz gerekiyor. Arkadaşlar, dikenli kısımları şunlar. Bunları isterseniz kızartabilirsiniz. Kızardığında muhtemelen eriyecektir. Ama ben kerpetenle yolma yöntemini deniyorum. Uyguluyorum.
Aynı şekilde üst kısmında da yine dikenleri mevcut. Bu dikenler de yine kerpeten yardımıyla rahat bir şekilde alınabiliyor. Evet, gelincikler kızartılmaya hazır. Bol yağda tavada kızartabilirsiniz. Afiyet olsun.